Sevgili YouTube takipçilerim, sevgili Instagram takipçilerim, bu YouTube videomuzda sizlerle bana en çok sorulan sorulardan bir tanesini paylaşmak istiyorum. Travmalarımızı nasıl bulacağız? Bunu ben size yeni Alman tıbbı ile ilgili bazı bilgileri verirken şunun travması budur, bunun travması budur şeklinde ara ara bunları Instagram'da ve YouTube'da paylaşıyoruz. Ama regresyon tekniği diye bir şey var. Bu ne demek? Geriye doğru gitmek, geriye doğru yolculuk yapmak demek. Anne karnına kadar gidebilir insan, 5 yaşına gidebilir, 10 yaşına gidebilir regresyon sayesinde. Regresyon bazen hipnozla yapılır. Kişiyi transa alırsınız ve transta regresyon, ama ben çalışmalarımda regresyonda genelde hipnoz kullanmıyorum. Ne yapıyoruz? Çok kısaca anlatacağım. Bunu kendiniz yapmanız sakıncalı olabilir ama mantığını kavramanız için söylüyorum. Regresyonda ne yapılıyor? Önce ben duyguyu yükseltmek için kişiyle uzun bir konuşma yapıyorum ve o sıkıntılı durumla ilgili duygularını özellikle kaydediyorum. Ve o kişiye bu sıkıntılı durumları saydığım zaman onun duygusu yükseliyor ve duyguyu nerede hissettiğini buluyoruz. Boğazda mı, kalpte mi, karında mı? Sonra onun büyüklüğünü buluyoruz. Katı mı, sıvı mı, gaz mı olduğunu, ona bir renk veriyoruz. Onu somutlaştırıyoruz. Sonra o duygu yükselirken onu ilk nerede hissettiğimizi geriye doğru ya da oraya elimizi koyarak soruyoruz. Ve bilinçaltımız bize cevap vermeye başlıyor duygu yoluyla. O duyguyu somutlaştırdıktan sonra burada hissettiysek buraya, burada hissettiysek buraya koyup soruyoruz. Ne zaman başladın sen diye bize ilk başladığı yaşa götürüyor. Bununla seminerimizde bir katılımcımızın anne karnının 5. ayına gittik. Bir danışanımızın 5 yaşındaki bir olaya gittik. Hepinizin bilinçaltında travmaları var. Travmaların bir kısmını regresyon tekniğiyle çözmek zorundasınız. Regresyon geçmiş yaşama gitmek olarak da algılanabiliyor ama ben öyle çalışmıyorum. Onu da söylemek gerekir. Regresyon sadece geriye gitmek anlamında düşünün. Bu çocukluk dönemine gitmek, anne karnına gitmek şeklinde algılayın. Ya da illaki o kadar geriye gitmezsiniz. 2-3 yıl önce yaşadığınız bir travmatik olay varsa şimdiki duygunuzun kaynağı 3 yıl önceki bir olay da olabilir. Şimdiki duygunuzun kaynağını bulmak demektir regresyon. Bunu öğrenirseniz bunun avantajı çok büyük. Çünkü biliyorsunuz ki duygular bizi hasta eder. Duygular bizim travmalarımızın aslında somutlaşmış halidir. Ve biz bunu omuzlarımızda bir ağırlık olarak hissederiz. Kalbimizde bir sıkışma olarak hissederiz. Karnımızda bir gerginlik olarak hissederiz. Bacaklarımız tir tir titrer. Ve bunu çağrıştıran olaylar vardır. Regresyon neden kendiniz yapmayın diyorum. Ona da bir değinmek istiyorum. Bakın, bir duygu kendi yumruğunuz büyük, kendi yumruğunuzdan daha büyükse Yani geniş yer kaplıyorsa bedeninizde o duyguyla beraber geriye gittiğinizde içinden çıkamayacağınız bir olaya gidebilirsiniz ve orada o travma ile kendiniz baş edemeyebilirsiniz. Dolayısıyla burada bir uzman desteği şart regresyon konularında. Ama yumruk büyüklüğünü geçmeyen duygular için küçük çalışmalar yapılabilir. Fakat dediğim gibi regresyon olayı biraz bu anlamda tehlikeli. Sadece mantığını anlayın diye söylüyorum. Duygudan yola çıkılır. Duygular bilinçaltımızın dilidir. Duygular genelde boğazımızla karnımız arasındaki bölgede kilitli kalmıştır. O duyguları hissederek geriye doğru yolculuk yapılır. İlk başladığı ana gidilir. İlk başta bilinçaltınız anne karnına gitmeyebilir ama yaptıkça, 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 yaptıkça eğer yaşadığınız sıkıntılı olayın kaynağı anne karnıysa anne karnına gideceksiniz. Yaşadığınız olayın, sıkıntılı olayın kaynağı 5 yaşındaki bir olaysa 5 yaşındaki olaya gideceksiniz. Yaşadığınız sıkıntılı olayın kaynağı 3 yıl önceki bir olaysa 3 yıl önceki bir olaya gideceksiniz. Bu şekilde 20-25 tane olay temizledikten sonra belki migreniniz geçecek, belki bel fıtığınız azalacak, belki ağrılarınız azalacak. O yüzden her regresyon yaptığınızda ne yaparsınız? Bilinçaltınızdaki bir yükü bir kenara atarsınız. Bilinçaltınızdaki bir yükü bir kenara atarsınız. Giderek şeffaflaşırsınız. Giderek kendiniz olmaya doğru yolculuk yaparsınız.